Şimdi hanımlar, eğer siz de müsaade ederseniz gelinimi derneğimize üye yapmak istiyorum.
Müsaade ne demek Hünkar Hanım? Şeref duyarız.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Tabii tabii, çok memnun oluruz.
Ne güzel. Çok güzel.
Vallahi Berika Hanımcığım, zamane bizden çok daha cevval. Öyle fikirleri var ki inanamazsınız, bize çok faydası olacak. Çok.
Aramıza hoş geldiniz Züleyha Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Sayın dinleyiciler, son dakika haberleriyle karşınızdayım.
Evladım, radyonun sesini açar mısın?
Çukurova'da Toros yolu üzerindeki eski bir depoda büyük bir patlama meydana geldi.
Çukurova'da patlama olmuş. Nasıl oluyor bu?
Patlamada on kişiden fazla ölü olduğu iddia ediliyor.
Kesin anarşistler yapmış.
Anarşistlerin yaptığı
Oğlum ne oluyor?
ölü ve yaralı sayıları
Anarşistlerin de bomba patlatmışlar Hünkar Hanım.
Aa! Ölen olmuş mu?
Yani var diyorlar ama biz de bilmiyoruz.
diğer haberleriyle devam ediyor.
Vallahi bıktık artık.
M G T zamları
Evden çıkmaya korkar oldum.
Hayır hayır korkmayacağız.
Ankara Özel
Onların istediği zaten bu. Eve kapanmamızı istiyorlar. Hayır korkmayacağız. Ne münasebet canım?
Doğru doğru. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Vallahi büyük adamsın baba. Ne dediysen bir bir çıktı.
Ben bunların ciğerini bilirim, ciğerini. Bunun babasının da ciğerini bilirim. Bunlar böyle. Onlar çakal. Biz kurduz evlat, kurt. Evlat bu aklınca bize tuzak kuruyor. Çabuk. Bin evlat, bin, bin, bin. O Yamanların Demir'in bir halt edeceği belliydi. Sen onu rahat durur mu sandın?
Biliyorum baba ama ben Sait'i kullanır diye düşündüm.
Yok. O akıllı evlat. O en yakınındaki adamı kullanır. Bizim inanacağımız adam. Bunun cengaverle pavyonda kavga ettiğini duyunca hemen vaziyeti anladım ben. Dedim bu kavga dümen. Dedim bunlar bize pusu kuruyorlar. Ee, kimin oğlu? Adnan Yaman'ın oğlu. Pusu kurmayı bilir. Öyle mi dedim? Peki. El mi yaman, demir mi yaman göreceğiz. Ava giden avlanır mı avlanmaz mı göreceğiz dedim. Seni de onun için gönderdim cengaver'e. Bak çıktı işte.
Ya ben konduramadım işte.
Ya yo evlat, bunları hafife alma. Bunlar çakal, bunların dişleri var. Öyle deme.
Yok baba yok, hafife almıyorum, merak etme.
Ama tabii biz daha akıllıyız. Bizi de hafife almasınlar. Arkasından yüz tane itin havlamadığı, çakalın bağırmadığı kurt kurt olur mu? Kurduz biz, kurt. Kurt ne kadar aç kalsa da çakallaşmaz.
Şimdi bunlar biz öldük diye bayram yapıyorlardır. Yok çırçıra şöyle konacağız, arazilere böyle konacağız, o çiftliği ele geçireceğiz <laughs> falan filan. Bunlar ooo uçmuşlardır şimdi.
Ben en çok Demir'i merak ediyorum baba. Bizi görünce yüzü ne hale gelecek diye.
Ben de Yaman Hanım'ı merak ediyorum.
Haberi var mıdır sence?
Sanmam. Hünkâr böyle durumlara pek gönül indirecek bir kadın değildir. Daha doğrusu değildi. Şimdi değişti mi bilmiyorum. Tabii gönül gözüne iki damla yaş gelsin istiyor da... göze yaşı getiren insanın vicdanıdır, merhametidir. Hünkârda onlar ne kadar kaldı? Ondan şüpheliyim açıkçası.
Çok şükür.
Baba sen gelmiyor musun?
Yok evlat, evde görüşürüz.
Tamam.
Abi sizi sağ salim karşımda gördüm ya.
Hayırdır Çetin?
Toros yolunda bir yerde patlama olmuş. Fekeli ağam o tarafa doğru gidiyoruz demişti. Öldüm korkudan size bir şey oldu diye.
Allah Allah. Bomba mı patlamış?
Evet, duymadınız mı?
Yo, biz geçerken bir şey yoktu. Neyse Çetin, benim arabaya getirsene, ben Şükrü Bey'le bir görüşmeye gideceğim.
Hemen abi. Hemen.
Züleyha'nın öyle fikirleri <laughs> var ki inanamazsınız. Hadi bakalım anlat şimdi fikirlerini.
Ee, anneciğim şimdi sizin yanınızda.
Hadi hadi anlat yani senden duysunlar.
Evet, çok merak ettik Züleyha Hanım.
Peki. Ee, yakında bir kermesiniz olacakmış sanırım. Halk Eğitim'in bahçesinde.
Evet, geleneksel kermesimiz.
Acaba bu kermesi e, burada yemekli bir gece olarak mı düzenlesek? Eşraf ailece gelse.
Olur, neden olmasın? Gayet güzel.
Çok güzel olur.
Aa, seviniriz, çok güzel olur.
E, davetiyeler de ileri gelenlere satılır. Böylece derneğe ek bir gelir sağlanmış olur.
Çok güzel düşünmüşsünüz, kesinlikle.
Ee, şeyden de bahset, hani açık arttırma.
Bu gecede de bir açık arttırma.
Evet kızım açık.
Ee,
Açık arttırma, evet.
e, bu gece de açık arttırmayla değerli bir şey satılsa.
Ne gibi?
Ee, şey gibi mesela bir bir tablo, yani o yani derneğe hibe edilebilir bir antika eşya. Mesela benim bir çini vazom var, ben onu seve seve hibe edebilirim.
Yılmaz Bey değil mi o? Dalyan gibi maşallah.
Allah sahibine bağışlasın.
Çok yakışıklı çocuk. Ne kadar kız annesi varsa hepsi sıraya girmiş.
Sebep?
Ee, yakışıklı çocuk, zengin de.
Genç kızların da dilinden düşmüyor.
Allah Allah, ne ödüğü belirsiz bir adam. Gökyüzünden düşer gibi Adana'ya geldi. Araziler, çırçırlar satın aldı. Ama bu değirmenin suyu nereden geliyor bilmiyoruz. Gencecik adamın servetinin kaynağı ne bilmiyoruz. Bu servet mi yoksa haram para mı bilmiyoruz. Ama kızımızı vermek istiyoruz. Asalete itibar kalmamış demek ki.
Hünkar Hanım haklı. Yılmaz Bey'i kim tanıyor? Nereden geldiği, kimin nesi? Kim biliyor? Bayanlar anlatsanıza kimin bir bilgisi var?
Ama Allah için kötü bir şey de duymadık Hünkar Hanım. Bizim bey pek övüyor Yılmaz Bey'i.
İnşallah yanılmaz eşiniz. Çünkü yarın öbür gün bu Yılmaz'ın bir foyası çıkarsa o zaman üzülecek adamcağız, değil mi?
Anne kalkalım mı?
Kalkalım kızım. Bize müsaade.
Müsaade sizde.
Çok memnun olduk. Görüşmek üzere tekrar.
Hoşça kalın.
Üzere. Çok memnun olduk. Tekrar görüşürüz.
Ben Aziz komisere bir gideyim. Vaziyeti bir yoklayayım ha.
İyi olur.
Görüşürüz o zaman.
Bana haber et hemen.
Artık rahat uyuyabilirsin baba.
Saniye.
Hoş geldiniz hanımım.
Al kızım şunları odama koy.
Ben bir Adnan'a bakayım.
Tamam kızım.
Hanımım, bir misafirimiz var.
Misafir mi?
Ha, bir bey.
Allah Allah.
Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur derler. Gerçi bizim vaziyetimizde kavuşmak sözü pek münasip değil. Ne diyelim? Dağ dağı görmez, insan insanı gün gelir görür mü diyelim?
Biz seni öldü biliyorduk.
Doğru. yirmi sene evvel öldüm ben. Ölmüş halimle yaşıyorum.
Yanlışın var. yirmi sene evvel ölen Adnan'dı. Niye geldin, ne işin var evimde?
Eski defterleri açmaya geldim.
Ben o defterleri kapattım.
Ben kapatmadım.
Ben yirmi yıl önce kapattım. Sen de kapat.
Ben açtım. Hakikat o defterlere yazılmadı. Ben hakikati yazmaya geldim.
Hakikat mahkeme defterlerine yazıldı.
Mahkeme defterlerine yazılan hükümdü hüküm. Hakikat değil.
Ben hakikati biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ali Rahmet, ben tam yirmi yıl babamın kanını yerde bırakmayacağım diyen oğlumu zapt ettim. Ama senin için değil, oğlumun eline kan bulaşmasın diye. Şu saatten sonra da bulaşmasına müsaade etmem. O yüzden maziyi mazide bırak ve çek git.
Hünkâr, ben gitmeye değil kalmaya geldim. Bugün Toros yolunda bir depo patlamış. İki kişi ölmüş. Belki tanırsın. Biri Ali Rahmet Fekeli, biri de Yılmaz Akkaya. Haberin yoktu değil mi? Tahmin ettim zaten.
Ne söylemek istiyorsun?
Ne demek istediğimi yüreğine sor. Eğrisini mantığın bilse de doğrusunu yüreğin bilir senin.
Aa, ay sen de kimsin?
Eski bir dost. Eski zamanlardan bir dost. Hatırladınız mı beni Azize Hanım?
Aa, <laughs> hatırladım, hatırladım. Ay şey, şey, şey.
Şey, evet, şey, şey. Hiçbir şeyin hiçbir şeyi. Ellerinizden öperim.
Aa. Gel anneciğim, gel.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.